Murat Boz ile Poizi'nin yaptığı düeti biliyorsunuzdur. Fakat bu düeti farklı müzisyenlerin ağzından dinleseydik nasıl olurdu? Hadi gelin birlikte bakalım. Şavdi,
Yapar mısın tanışmamış gibi? Lütfen şu aklım sende kalmasın. Bir günah işte sevabına baksın, gözlerimden anlarsın.
Okan
Yapar mısın tanışmamış gibi? Lütfen şu aklım sende kalmasın. Bir günah işle sevabına, baksın gözlerimden anlarsın.
ve Rast.
Yapar mısın tanışmamış gibi? Lütfen şu aklım sende kalmasın. Bir günah işle sevabına, baksın gözlerimden anlasın.
Peki sizin beğendiğiniz müzisyen hangisi? Yorumlara bekliyorum. Ben Furkon. Al Furkon.